Yıllardır doğalgaza kavuşmayı bekleyen vatandaşın hevesi kursağında kaldı. Mahallenin küçük bir kısmına doğalgaz verildi ancak büyük çoğunluğu beklemede. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Şahnahan Mahallesi'nin dörtte birine doğalgaz verildi ancak dörtte üçü yani büyük çoğunluğu bekliyor. Yıllardır doğalgaza kavuşmak için gün sayan vatandaşlar bu defa iki bin yirmi beş yılında yapılacak cevabını aldılar.
Mesela doğalgaz Şahnahan'a geldiği zaman Şahnahan'ın hepsine verilmesi lazım. Şahnahan'da iki mahalleye veriliyor, üç mahalleye verilmediği zaman o vatandaş yani güvensizlik bir duruma düşüyor. Yani niye ona veriyor, ona vermiyor? Bana göre ihalesi yapılmışsa Şahnahan bitsin, ondan sonra örneğin Suluköy'e ya da Bindal'a bitirerek geçseler daha güzel olur. E, bitirmiyorlar, gelirler yol boyunu verirler. Ondan sonra Suluköy'e örneğin Bindal'a geçirler. E, oradaki evler ne olacak? Onlar vatandaş değil mi? Doğalgaz verecekse doğalgazını tamamlayacak ki öbür vatandaş mağdur olmuyor. Bir bölümüne veriyor, bir bölümüne vermiyor. Olmuyor yani. Yazık oluyor vatandaşa. Öbürü diyor, niye ben doğalgaz yakmayayım? Haklı yani.
Malatya merkeze sadece on beş kilometre uzaklıkta Şahnahan Mahallesi. Depremlerden yara alan mahallede vatandaşlar bir an evvel doğalgaza kavuşmayı bekliyor.
E burada da diyelim iki mahalleye vermişler, on mahalle duruyor. Bu sefer köyde sıkıntılar oldu. Çoğu insanlar muhtara bu sefer kızıyor. Niye bu mahalleye gelmiş de bizim mahalleye gelmedi? Muhtar da arada kalmış oluyor. E, Suluköy'e de sözde getireceklerdi. Hatta vekil geldi. Dedi söz ben getireceğim dedi. Bu arada diyorlar ödenek yok, bilmem ne, hiçbir şey yok şu an. Karşı mahallede şu anda doğal gazı kullanıyorlar ama bu taraf mahalle kullanamıyor. Yani şu anda doğal gaz sıkıntısı var burada.
Doğalgaz bizim çok sorunumuz vallahi. Şu an durum hiç iyi değil yani. Şu an soba da kuramıyoruz. Çok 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 böyle durumumuz hiç iyi değil. Sağ olsun muhtarımız da çalışıyor ama devletimiz getirmiyor. Burada ilk muhtarımız bir azaydı. Bizim muhtar vefat etti. Bu yeni muhtarımız da o an yoktu. Buradaki o aza demiş ya yukarıda başlayın. Yani onlar sormuş iş olsun. Şuradan başlayak burada demiş siz bilirsiniz. Yukarıda başladı. Bizimkini aldı götürdü özel köyüne verdiler. Bize gelmedi. Biz bekliyoruz dört beş senedir. Hattımız da burada yakın hemen. He, bizim bu düğün salonu bitişiğinde oradan kestiler. Oradan aşağı vermiyorlar. Yani şu anda çok sıkıntıdayız. Hiç de memnun değiliz. Böyle olursa yani bu hoş değil. Devletimi seviyorum. Çok da seviyorum ama bu konuda çok geriden kaldılar. Bize ikinci bir muamele yapıyorlar. Yani.